Bir kadın, çok affedersiniz, çocuğunu dünyaya getireceği zaman önceden kuyu hazırlanır, çukur hazırlanır. Bakarlar çocuk erkek oldu, artık onun için düğün bayramdır. Bakarlar çocuk kız oldu, hemen o çukurun içerisine atarlar, üzerini kapatırlar. Bir tanesi şöyle anlatıyor Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a. Diyor ki ben kızımı annesine söyledim. Onu hazırla, dayısına götüreceğim. O gün kız çocuğunun diri diri toprağa gömülmesinin adı dayına gitmekti. Çocuğumu diyor böyle güzelce hazırladı eşim ama annesi biliyor onun başına geleceği. Çocuk diyor böyle güzel elbiseler içerisinde oynayarak, heyecanla böyle gülerek benimle beraber gidiyor diyor. Önceden hazırlamış olduğum diyor çukurun kenarına çocuğumu getirdim ve arkasından haberi olmadan tekmeyi vurdum diyor. Çocuk böyle kuyunun kenarına tutundu, bana şöyle söyledi. Dedi ki baba üzerin tozlanmış. Ben buna da aldırmaksızın diyor gözlerin önünde çocuğumun üzerini diyor canlı toprakla kapattım ve o şekilde çocuğumu öldürdüm diyor.